Anolu iç sıva. C blok. Bunlar anoları. Başka oda. Burası bir kısmı sıvanmış. Anolar. Oda var mı sıvadığım bu katta?
Yok, daha teslimata başlamadık abi.
Hı.
Şu an hepsi hazırlık aşamasında.
Hı.
Anulu, Anu, serpme.
Anolu. He. Anolarını çektin. Şöyle asansör boşluğu. <clears throat> Şöyle. Çöp şutunun olduğu yer. Evet, anolarını çekmiş.
Sol tarafta çalışma var Mustafa abi.
Elektrik odası. Açılmış, yapılmış, hazırlanmış. Evet. üç artı birin çocuk odası, anoları çekilmiş. Sıvaya hazırlık yapılmış. Şurada bir banyomuz atılmış. Evet. Anoları hep anoları çekmiş. Güzel. Şöyle serpmelerini atmış. Evet. Bu yatak odası.